Hepinize teşekkür ederek sözlerime <clears throat> başlamak istiyorum. Cumhuriyet'in yorulmaz savunucusu, Atatürk ilke ve devrimlerinin yılmaz bekçisi olan asırlık Cumhuriyet Çınarı Cumhuriyet Halk Partisi kurulduğu günden bu yana millet iradesine önem veren ve millete hizmet etmeyi kendine görev edinen bir parti olmuştur. Bu nedenle parti neferi olan bizlerin demokrasiye olan inancı eksiksiz ve tamdır. Millet iradesinin en güçlü hissedildiği yer sandıktır. Sandıklar demokrasinin vazgeçilmez unsurlarıdır. Sandıkla gelen sandıkla gider sözü bizler için adeta bir slogan olmuş ve partimizin temel ilkesi haline gelmiştir. Ancak 9-11-2020 Pazartesi günü partimin MYK kararıyla Cumhuriyet Halk Partisi tüzüğü madde 25 Taksim 1'e göre ilçe başkanlığı görevinden alındığımı üzülerek öğrendim. Parti tüzüğümüzün <clears throat> 25. maddesinin birinci fıkrası şöyledir. Yasalarda, tüzükte ve yönetmeliklerde öngörülen görev ve sorumlulukları ve mali yükümlülükleri yerine getirmeyen ya da aksatan, partinin ilkelerine, amaçlarına ve çalışma kurallarına aykırı hareket eden il, ilçe, belde başkanı ve yönetim kurulu üyelerini Merkez Yönetim Kurulu üye tam sayısının 3'te 2 çoğunluğuyla ve gizli oyla gerekçesini belirterek görevden alabilir. Bilinmesini isterim ki bugün itibarıyla hakkımda devam eden hiçbir yasal takibat yoktur. Partimin disiplin kurulları tarafından şahsıma yönelik olarak hiçbir suçlama yapılmamıştır. Hiçbir konu hakkında ifademe başvurulmamış ya da savunmam istenmemiştir. Ben görev sürem içerisinde parti işleriyle hiçbir kişisel menfaat gözetmeksizin çoğu zaman ailemi bile ikinci plana atarak ilgilendim. Partililerim başta olmak üzere Süleymanpaşa ve Süleymanpaşalı hemşehrilerimin huzuru, sağlığı ve rahatı için mücadele ettim. Bu süreçte kendi partilerimi bile zaman zaman karşıma aldım. Buna önce Yüce Yaradan, sonra çalışma arkadaşlarım ve bütün Süleymanpaşalı hemşehrilerim şahittir.
Tabii ki tüzük gereği görevden alınmam konusunda yetki yıllardır emek verdiğim partimin genel merkezindedir. Ancak yukarıda bahsedilen konulardan hangisini yapmadığımı veya eksik icra ettiğimi siz değerli basın emekçilerinin ve Süleymanpaşa'daki değerli partililerimin takdirine bırakıyorum. Demokrasiye olan tahammülsüzlüğe asla taviz verilmemesi gerektiğini defaten paylaşmıştım. Ülkemizde yarınlara umutla bakabilmek için yapmamız gereken en önemli işlerden bir tanesi çocuklarımıza ve gençlerimize demokratik ve laik düzeni öğretmek, Cumhuriyetten hiçbir koşul altında vazgeçilmeyeceğini anlatmak olmalıdır. Benim ve tüm parti üyelerimizin Cumhuriyete, demokrasiye ve laikliğe olan inancı tamdır. Eşitlik, özgürlük, barış ve kardeşlik olmazsa olmazımızdır. Bilinmesini isterim ki parti içi bir makama sahip olamasam da ben ömrüm sürdükçe Atatürk'ün ışığında Cumhuriyet değerlerinin savunucusu olmaya devam edeceğim. Ve yapılan haksızlıklara karşı duracağım. Bu kutlu amaca yürürken hiçbir engelin biz gençleri yıldıramayacağını bir kez daha sizlerin huzurunda ifade ediyorum. Hukukun, insan haklarının ve demokrasinin evrensel normlarına bağlılığım asla azalmadan devam edecektir. Üyelerimizin demokratik iradelerinin ortaya koyduğu güçle bundan sonra da antidemokratik uygulamalara karşı duracağımın bilinmesini isterim. Sözlerimi noktalarken dün ebediyete intikalinin 82. yıl dönümü nedeniyle andığımız Ulu Önderimiz Halaskar Gazi Mareşal Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları başta olmak üzere bağımsızlığımızı borçlu olduğumuz tüm şehitlerimizi ve aramızdan ayrılan gazilerimizi rahmetle, yaşayan gazilerimizi minnet ve şükranla anıyorum. Bugün parti binamıza gelerek sabırla beni dinlediğiniz için siz değerli arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Belki çiçekleri kopartabilirsiniz ancak baharın gelişini asla engelleyemezsiniz. Hepinize saygılar sunuyorum. Sorunuz var.